Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle şişeyi düz durdurma oynayacağız ve bu puanlı. Şimdi arkadaşlar kuzenlerim yanında Miray, Serra ve ben. Şimdi şişeyi böyle durduran kazanır bakın. Ve burada da puan yerlerimiz var. Burayı görüyorsunuz. Miray yaptı. Daha beş yaşında, yani küçük. Bir şey olmaz dedik işte. Şimdi ilk önce Miray deniyor. Sonra ben, sonra Serra. Şimdi Miray şöyle durdurmaya çalışacağım. Şimdi Miray bir de sıfır yazalım. Bakın arkadaşlar şurada görünüyor zaten. Serra yazacak. Bir de sıfır. Şimdi ben bir de bir. Şimdi Serra ben yapacağım. Bunu da Serra'nın de. Serra da bir de sıfır. Şimdi sıra Miray'da. on tane yarışma yapacağız. İki, hayır Serra oraya değil. İki de ikiyim. Şimdi Serra da aynı. Şimdi Miray da, evet.
Evet Miray'la.
Şimdi o da yine sıfır. Şu anda ben öndeyim.
En önde Tuna.
Yine üçüncü de yaptım.
Kral da kral.
Sıra bende. Yani Serra'da. Ve o da üçte bir yapmayı başardı sonunda. Şimdi ben yazayım sana.
Öyle değil Miray.
Miray'ınki oldu. Yani şimdi Miray şöylesi yapmayı çalışırken böyle yaptı. O yüzden onu evet
Sayılmıyor. Sıfır.
sıfır. Şimdi sıra bende.
Evet sen.
Ha, sanırım. Dörtte sıfır oldum şimdi.
Evet bana verin. Şimdi ben buraya da
Şimdi ben sırada. Yani ben üç puan kazanmış oldum şu anda. Serra da sıfır oldu. Şu anda ben öndeyim. Miray hiç yapamamış.
İkinci ben. Üçüncü Miray.
Miray şimdi Miray yap. Yanımıza gel de yap.
Yoksa orada görmüyorum.
Ve o da olmadı. Beşte sıfır. Bende sıra.
Bir oldu. Şu anda ben dördüncü atışım benim. Ve hepsini de yaptım. Serra sıfır. Şu anda arkadaşlar puanları söylüyorum. Bir dakika. Miray hiç yapamamış. beşte sıfır. Serra bir tane atmış. Üçüncü de atmış. Bense bir, iki, üç, dört.
Dört tane.
Yani bir, iki, üç, dört, üç.
Beş, beş tanesinden dört tane atmışsın.
Evet, beş tanesinden dört tanesini attım. Şimdi Miray'da sıra. Miray yine sıfır. Altı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Sıfır. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim Miray.
Ama bir kere de şapasından bir tane bir yaptım hiç atamıyor.
Bir şey olmaz. Şimdi Serra burayı bir tane şey yapmış. Şimdi sıra bende. Miray sıfır. Ben yine attım. Şimdi sıra Serra'da. Bakalım atabilecek mi? Ve atamadı. Onun da sıfır yazıyordu zaten. Şimdi Miray'da yedinci atışımız. O yine sıfır atamadı.
Maalesef ki atamadı. Tunağan'da.
<coughs> Bir yaptım yine. Yedide altı yaptım. Ama Miray'daydı sıra. Sıra şöyle sıfır. Miray'da sıfır var.
Miray'ın zaten hepsi sıfır.
Evet.
Şimdi Tunağan'da.
Ben de
Tunağan'da da bir tane. Tunağan'da da bir tane sıfır.
sekizde altı yaptım ben. En önde benim kral. Şimdi Serra da sıfır. Yaz. Yine sıfır yaptım. Ben.
Sıra bende.
Ve Tuna'nın bir tane şey kaldı tek. Ve şimdi sıra Miray'da.
Sıra Miray'daydı az önce. O yüzden Miray'a veriyoruz. Ya da Miray yerine ben atayım.
Maalesef. Miray ilk kere atsın. Miray ilk kere atsın.
Evet, iki kere.
İlk kere atacaksın. Bir tane daha at.
Bir tane daha.
Ama evet, hepsi sıfır Miray'ın. Sıfır. Sıfır. Şimdi ben de mi? Sen Tunan, evet.
Ha, ben değil. Serra'nın da iki kere at. Yok, Serra şurada sıfır yapmıştı, yazmamıştı.
Evet.
Şimdi Serra da ve Serra da yapmadı. Arkadaşlar skor şimdi benim.
Ve kazanan Tunan.
Şimdi toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı puanım arkadaşlar.
Ben bir puanım.
Gördüğünüz altı ortada.
Ben bir puanım. Ben bir puanım.
Evet. Miray'da <laughs> sıfır puan. Şimdi karşılaştırıyoruz.
Ve şimdi kazananı yapayım mı?
altı ile biri çıkartıyoruz. beş.
beş
Sonra beş ile de sıfır çıkartıyoruz.
sıfır Mi, yani beş oluyor.
beş. beş. Yani kazanan orta seviye.
Kaybeden Miray yapıyoruz şöyle.
Serra Kral, ben Miray üçüncü. Ama çok iyiydiniz ikiniz de, tebrik ederim. Miray çok iyiydin. Serra sen de iyi, çok iyiydin.
Kral tacı yapıyorum bakayım.
Taç yapıyor bana Serra şu anda. Ve onun çizimi de güzel. Ve arkadaşlar böyle oldu.
Ve böyle oldu. Şu anda göstereyim.
Bir dahaki videomda görüşürüz. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ve unutmayın.
Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.